Merhaba süper kaşifler. Bugün sizlerle birlikte aslında hepimizde olan o harika süper güçleri konuşacağız. Hani dünyayı keşfetmemizi sağlayan o 5 tane süper gücümüz var ya, işte onlar, duyu organlarımız. Bu maceraya hazır mısınız? O zaman başlayalım. Peki hiç merak ettiniz mi? Yani etrafımızda olup biten onca şeyi, o güzelim renkleri, sesleri, mis gibi kokuları, bunları nasıl anlıyoruz? İşte bu sorunun cevabı tam da o bahsettiğim süper güçlerimizde saklı. Haydi gelin bugünkü keşif haritamıza şöyle bir göz atalım. Önce dünyaya açılan pencerelerimiz olan gözlerimize bakacağız. Sonra kulaklarımıza, ardından lezzet dedektiflerimiz burun ve dile ve son olarak da bizi koruyan süper derimize. Maceramız resmen başlıyor. Ve işte ilk durağımız, dünyaya açılan o rengarenk pencerelerimiz, yani gözlerimiz. Bakın, işte bu muhteşem organ sayesinde en sevdiğimiz çizgi filmleri izleyebiliyoruz, parkta arkadaşlarımızı görüyoruz ve etrafımızdaki her şeyi ama her şeyi keşfediyoruz. Gözümüzün ne kadar inanılmaz güçleri var farkında mısınız? Düşünsenize, kırmızı bir topu anında fark etmemizi, gökyüzündeki gökkuşağının o canlı renklerini görmemizi sağlıyor. Kitaplardaki maceralara dalmamız da, karşıdan karşıya geçerken arabaları görüp güvende kalmamız da hep bu süper gücümüz sayesinde. Peki, bu değerli süper gücümüzü nasıl koruyacağız? Aslında çok basit. Televizyona böyle dibinden bakmıyoruz, kitap okurken arada biraz boşluk bırakıyoruz ve en önemlisi asla ama asla doğrudan güneşe bakmıyoruz. Bir de gözlerimizi daha da güçlendiren havuç, balık gibi yiyecekleri bol bol yiyoruz, anlaştık mı? Harika! Şimdi sıra geldi ikinci süper gücümüze. Hadi bakalım kulaklarınızı dört açın ve beni çok dikkatli dinleyin. Evet, doğru tahmin ettiniz. Şimdi de dinleyen kulaklarımızı keşfediyoruz. İşte bu organ en sevdiğimiz şarkılarla dans etmemizi, dışarıdaki kuşların o neşeli cıvıltısını duymamızı ve hatta bir arkadaşımızın bize fısıldadığı sırları bile yakalamamızı sağlar. Kulağımızın sadece sesleri duyduğunu mu sanıyorsunuz? Çok daha fazlasını yapıyor. Bir sesin nereden, mesela sağdan mı, soldan mı ya da ne kadar uzaktan geldiğini anlamamıza yardım ediyor. Ama durun, en havalı sırrı şimdi geliyor. Kulağımız yürürken, koşarken, zıplarken devrilmeden dengede kalmamızı sağlıyor. İnanılmaz değil mi? Dinleme süper gücümüzü korumak da tabii ki çok önemli. Bunun için çok gürültülü yerlerden uzak durmalı, kulağımıza kesinlikle sivri bir şeyler sokmamalı ve soğuk havalarda kulaklarımızı sıcacık tutmalıyız. Tabii müziği de bangır bangır çok yüksek sesle dinlemiyoruz. Şimdi de tanışacağımız süper güçler, birlikte harika işler başaran tam bir dedektif ekibi. Karşınızda burun ve dil. Bu müthiş ikili, lezzetlerin ve kokuların bütün sırlarını birlikte çözüyor. İşte ekibin ilk dedektifi, burun.
Fırından yeni çıkmış annemizin yaptığı o mis gibi kurabiyelerin kokusu var ya, işte o kokuyu almamızı sağlayan burnumuz. Ya da bahçedeki çiçeklerin o harika kokusunu. Burnumuz sadece güzel kokuları almaz, en önemlisi nefes almamızı sağlar ve aynı zamanda bir güvenlik görevlisi gibidir, biliyor musunuz? Bizi duman ya da bozulmuş bir yemeğin kötü kokusu gibi tehlikelere karşı hemen uyarır. Ve işte dedektif ekibinin ikinci üyesi dil. Yediğimiz o enfes yemeklerin, çikolataların, meyvelerin tadını almamızı sağlayan organımız da ta kendisi. Dilimiz ne kadar da akıllı, değil mi? Onun sayesinde çikolatanın o tatlılığını, limonun yüzümüzü buruşturan ekşiliğini, cipslerin tuzluluğunu ve hatta biberin acılığını bile ayırt edebiliyoruz. O tam bir lezzet uzmanı. Hadi şimdi hep beraber bir şey hayal edelim. Gözlerinizi kapattınız. Şimdi de burnunuzu elinizle sımsıkı kapatın. Ve bir elma yediğinizi düşünün. Tadı biraz yavan, biraz garip geldi, değil mi? İşte bunun sebebi lezzet dedektiflerinin her zaman birlikte çalışması. Burnumuz koku almayınca dilimiz de tatları tam olarak anlayamıyor. Çok ilginç. Ve geldik son ama bir o kadar da önemli süper gücümüze. Bütün vücudumuzu bir süper kahraman kostümü gibi saran ve bizi her şeyden koruyan süper deri. İşte bu organımız, yani derimiz, dokunarak dünyayı hissetmemizi ve tanımamızı sağlar. Sıkı durun, size harika bir bilgi vereceğim. Derimiz, başımızın tepesinden ayak parmaklarımızın ucuna kadar bizi tamamen kapladığı için bizim en büyük duyu organımızdır. Ne kadar şaşırtıcı, değil mi? Derimizin süper güçleri sayesinde bir kedinin tüylerinin o yumuşacık dokunuşunu ya da bir masanın ne kadar sert olduğunu anlarız. Bizi sıcak ve soğuğa karşı uyarır, vücudumuzu mikroplardan korur ve acıyı hissetmemizi sağlayarak tehlikelerden uzak durmamıza yardımcı olur. Yani o bizim koruyucu kalkanımız gibi. Peki bu dokunma süper gücümüzü nasıl koruyacağız? Sık sık banyo yaparak onu temiz tutmalı, oynarken dikkatli olup kendimizi kesiklerden korumalı ve özellikle yazın dışarı çıkarken güneşin zararlı ışınlarından korunmalıyız. Evet süper kaşifler, bugün tam 5 tane harika süper gücümüz olduğunu öğrendik. Neydi onlar? Göz, kulak, burun, dil ve deri. Peki ama hepsi bir arada nasıl çalışıyor? Ve işte en harika kısmı ne biliyor musunuz? Bu 5 süper güç en iyi arkadaşlar gibi her zaman bir takım olarak çalışır. Düşünsenize, parkta oynarken aynı anda hem arkadaşlarımızı görürüz, hem onların kahkahalarını duyarız, hem de topa dokunduğumuzu hissederiz. İşte onlar sayesinde dünyayı öğreniyor, güvende kalıyor ve hayattan çok daha fazla keyif alıyoruz.
Bütün bu harika bilgileri öğrendiğimize göre şimdi size bir sorum var. Bugün uyandığınızda ilk olarak hangi süper gücünüzü kullandığınızı fark ettiniz? Belki de pencereden sızan gün ışığını gözlerinizle gördünüz, değil mi? Ya da annenizin "günaydın" diyen sesini kulaklarınızla duydunuz. Unutmayın, bu süper güçler her an, her saniye sizinle. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.